Sayın Ertuğrul efendim, siz ne diyorsunuz? Bu yazı nasıl geçireceğiz? İşte Ipsos'un araştırmasından yansıdı. 4'te 3'ümüz bitti dense bile biz koruma önlemlerine devam ederiz diye düşünüyor. Tam olarak ne anlıyoruz acaba koruma önlemi deyince?
Yani Celal Bey'e katılıyorum. Gerçekten bu demek ki bizlerin hepimizin başarısı, sizlerin de dahil olmak üzere Sağlık Bakanımızın ve Bilim Kurulu'nun topluma bunu anlatabilmişiz. Yani bu önlemleri alabilirsek biz bunu kontrol altına alırız diyorduk en başından itibaren. Toplum bunu algılamış ve diyor ki evet, bunu kontrol altına alabiliriz. Nasıl alabiliriz? Bu önlemlere uymaya devam ederek alırız ve bitse bile bu salgının tam biteceği ana kadar, yani pandeminin tam biteceği ana kadar biz bu önlemlerle yaşamaya alışmak durumundayız. Bu bugüne kadar vermeye çalıştığımız mesajın algılandığını gösteriyor. Gerçekten Türk toplumunda belki de hiç olmayacak bir bütünlüğün, birlikteliğin olduğunu gösteriyor. Bu beni çok mutlu etti, en azından bu sağlık konusunda ve bu önlemler konusunda. Bu beni çok mutlu etti. Bu önlemler devam edecek. 6 aydan uzun sürecek ve önümüzdeki yıla sarkacak gibi duruyor.
Peki. 6 aydan uzun sürecek dediniz. Yazı nasıl geçireceğiz Sayın Ertuğrul? Yani kimileri tatil planı yapabilir miyim diye soruyor. Kimileri her şeyden önemlisi sağlık, şimdi tatil planı sorulur mu diye tepki gösteriyor ama ister istemez insanlar hayatın doğal akışındaki bazı şeylerle ilgili merak ediyorlar ve sorularını iletiyorlar. Örneğin denize mi girmek lazım, havuza mı girmek lazım diye soranlar var. Turizm açısından ki Türkiye için fabrikasız baca benzetmesini biliriz bu sektör adına. Ne olacak yani, mesela tatile, otellere gidilebilecek mi ya da nasıl, oralarda başka önlemler mi göreceğiz, sizce ne olur?
Şimdi ilk önce araya geçmeden önceki sorunuzla devam edeyim yanıtlayarak. Bu ileri yaştaki insanların dışarı çıkabilmesiyle, çünkü ikisi birbiriyle bağlantılı.
Buyurun.
Şimdi bu gevşemeleri yapmaya başlamamız gerekiyor. Ne zaman? Özellikle bayramdan sonra bunlar tartışılmaya başlanacak, konuşulmaya başlanacak. Olgu sayılarımız düştükçe bunlar gündeme gelecek. Ama bu önlemler adım adım gevşetilecek. Yani böyle birdenbire hani Sayın Bakan'ın çıkıp da dışarı bir gün Twitter'ında tamam hadi hep beraber yarın çıkıyoruz demesini beklemesin kimse. Öyle olmayacak. Adım adım olacak ve önlemlere uyarak olacak. Yani evet, ileri yaştaki insanlarımız dışarı çıkacaklar, parklarda dolaşacaklar. Fakat o sosyal mesafe kuralına uyarak belki maskeyle dolaşacaklar.
Hocam maske devam eder mi?
El hijyenlerine Bir miktar daha devam edecek maske. Çünkü şu anda hala toplumda ne kadar kişinin bu hastalığı taşıdığını tam olarak bilemiyoruz. Ve bu anlamda da karşımızdaki herkesin hasta olabileceğini düşünerek de davranmamız gerekiyor. Kendimiz de dahil, kendimizin de hasta olacağını düşünerek de davranmamız gerekiyor. Bence bu yaz dönemi boyunca biraz devam edecek bu maske. En azından devam etmeli diye düşünüyorum. O ikinci dalgayı yaşamamak için önlemlerle yaşamaya alışmamız gerekiyor. Zaten birkaç gün...
Hocam devam edeceksiniz. Kusura bakmayın, sözünüzü bölüyorum. Bir virgül rica ediyorum. ABD'den yeni rakam geldi. Hayatını COVID-19 sebebiyle kaybedenlerin sayısı son 24 saatte 943 arttı. 54.877'ye yükseldi. Buyurun kaldığımız yerden devam edelim lütfen.
Evet, bu önlemlerle yaşamaya alışacağız demiştim. Birkaç gün önce Turizm Bakanı'nın açıklamaları vardı. Oteller için ve seyahatler için bir takım planlamalar yapılmaya başlamıştı. Artık yaşamımızın her bölümünü bu planlarla yaşamaya alışmamız gerekiyor. Belki otellere gidilecek ama otellerde o kurallara uyulacak, açık büfeler kapatılacak demişti Turizm Bakanı da. Belki öyle olacak. Masalar ayarlanacak o yaşam biçimine göre. Denize girmenin veya havuza girmenin hiçbir sakıncası yok. Bunları gayet rahat bir biçimde yaşayabileceğiz. Çünkü havuz suyu klorludur. Zaten virüsü inaktive edecektir. Denizde zaten bir problem yok ama geçmişte gördüğümüz o plajlardaki dip dibe güneşlenmeler büyük olasılıkla olmayacak. Sosyal mesafe kuralları orada da uygulanmak zorunda çünkü. Bunları sonra dünyadaki salgın tam olarak kontrol altına alınmadığı sürece o dünyayla iletişimimizin belirli kısıtlamalarla devam etmesi gerekiyor. İşte Amerika Birleşik Devletleri'ndeki verileri siz açıkladınız. Amerika Birleşik Devletleri'nde salgın şu anda hala devam ediyor. Kontrol altında değil bence. Eyaletten eyalete fark ediyor. Bunlara dikkat ettiğimiz zaman bence böyle bir normal yaşama geçeceğiz. Büyük olasılıkla önümüzdeki sonbaharda okullar da açılacak. Oralar için de gerekli düzenlemeler yapılacak. Hani sınıflara girerken çocuklar ellerini dezenfektanla temizleyecekler. Sürekli su ve sabunla ellerini yıkayacaklar.
Sınıfların kalabalık olduğu okullar var hocam. Oralar ne olur diye de soruluyor tabii.
Evet, onların önlemlerini Milli Eğitim Bakanlığı alacaktır diye düşünüyorum. Çünkü o kalabalık sınıfların içerisinde şimdi çocuklar hastalığı geçirme açısından, aslında ağır geçirme açısından risk grubunda değiller. Ama hastalığı taşıma açısından risk grubundalar. Bizim 20 yaş altındaki gençlerimizi ve çocuklarımızı evde bırakmamızın temel nedeni ve okulların kapanmasının Salgının yayılmasını engellemekti. Yoksa onların ağır geçirmesi değildi. İşte bu önlemlere uyarak belki okullar açılacak. Pek çok üniversite şu anda uzaktan eğitim sistemine geçti zaten. Benim kendi üniversitem de dahil olmak üzere. Belki bir süre daha böyle devam edeceğiz. Bu yeni normlara alışarak pandeminin sönümlenmesi ve bitmesine kadar bu işin gitmesi gerekiyor. 6 ay iyi bir süre. Eğer 6 ayda başarabilirsek bence çok büyük bir başarı olur bu. Eğer önümüzdeki dönemde bir aşı ve tedavi de ortaya çıkarsa bu virüsle yaşamaya alışacağız. Yani influenza ile yaşamaya alışacağız.
Sayın Ertuğrul, bir Amerika Birleşik Devletleri'ne gideceğiz fakat çok kısa vaktimiz kaldı burada. Hemen 65 yaş üstüne bugün acaba bir esneme, şu günde şu kadar saat dışarı çıkabilirler gibi bir karar gelir mi?
Evet.
Ne dersin?
Keşke gelse. Keşke gelse.
Keşke gelsin.
Yani ben evet, hani bilim kurulu karar verecek buna, siyasi otorite karar verecek.
Peki.
Keşke gelse.
Tamam. Çok teşekkürler.